OSİMHEN transfer kararını açıklıyor. İşte o tarih. Son dakika Galatasaray transfer haberleri, transfer döneminin en fazla konuşulan isimlerinden Victor Osimhen'de son karar bekleniyor. Hem Galatasaray hem de Al Hilal resmi teklif yapan iki kulüp olarak şu anda öne çıkıyor. Öte yandan Nijeryalı golcünün transfer kararını açıklamak için bekleyeceği tarih ortaya çıktı. Galatasaray formasıyla 2024-2025 sezonuna damgasını vuran Victor Osimhen'in geleceği merakla bekleniyor. Sarı Kırmızılılar, bonservisi konusunda Napoli ile iki kez görüşme yaparken Osimhen'in kararı da büyük önem taşıyor. Henüz geleceğiyle ilgili nihai kararını açıklamayan Nijeryalı yıldızın 10 Temmuz'a kadar bekleyeceği ifade ediliyor. Galatasaray ve Al Hilal'in teklif yaptığı vurgulanıyor. Al Hilal'in 40 milyon euro maaşı gözden çıkardığı ifade edilirken Galatasaray'ın da 16 milyon euro artı bonuslarla bir paket sunduğu belirtildi. Her iki kulübün Napoli'den ziyade Osimhen'in kararını beklediği dile getirildi. 26 yaşındaki yıldızın Şampiyonlar Ligi faktörü ve Avrupa'da devam etme isteğiyle Suudi Arabistan'a sıcak bakmadığı kaydedildi. Napoli'nin de Osimhen'in kararını beklediği, aksi halde Napoli ile sezonu açacağı aktarıldı. Victor Osimhen'in İngiltere Premier Lig'den teklif beklediği ifade edildi. Liverpool ve Manchester United'ın Osimhen'i takip ettiği ancak resmi teklif yapılmadığı kaydedildi. Liverpool'un transferde çalışmalarını sürdürdüğü ve girişimde bulunabileceği kaydedildi. Napoli'de teknik direktör Antonio Conte, Victor Osimhen'i kadroda düşünmüyor. İtalyan hoca Osimhen'in kulüp bulmasını istiyor. Geçtiğimiz sezon da 26 yaşındaki forveti kadroya almayacağını aktaran Conte'nin kararı değişmedi. Osimhen, Napoli'nin sezon açılışında olsa bile ana planda yer almayacak. Galatasaray Kulübü Genel Sekreteri Eray Yazgan, transfer çalışmalarıyla ilgili dikkat çeken açıklamalarda bulundu. Yazgan, Victor Osimhen ve kaleci transferindeki son gelişmeleri paylaştı. Yaz transfer döneminde ilk olarak Leroy Sané'yi renklerine bağlayarak büyük yankı uyandıran Galatasaray'da çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Kadrosunu güçlendirmek için arayışlarına devam eden Sarı Kırmızılılar, önceliği Victor Osimhen ve kaleci transferine verdi. Adı Galatasaray'ın yanı sıra Al Hilal ve birçok Avrupa deviyle anılan Osimhen'in geleceği belirsizliğini koruyor. Galatasaray Genel Sekreteri Eray Yazgan, Trendyol Süper Lig'de 2025-26 sezonu fikstür çekimi sonrası Victor Osimhen ve kaleci transferine ilişkin açıklamalarda bulundu. Yazgan, Osimhen için Temmuz ortasına kadar bir süreden bahsediliyor, bunun gerçeklik payı var mı sorusuna, şu anda İspanya milli takımının kaptanı Morata var, yeni nesli Galatasaraylı yapan Mauro Icardi var. Ayağımızı yorganımıza göre uzatarak, biz kendisiyle sürekli iletişim halindeyiz. Biz kendisine devam etme arzumuzu ilettik. Umarım onun arzusu da benzer yönde olacaktır, yanıtını verdi. Eray Yazgan, kaleci transferiyle ilgili ise, her sene üstüne koyarak bir takım oluşturuyoruz. Mertens'in yerini hemen Leroy Sané gibi bir isimle doldurma imkanımız oldu. Arkadaşlarımız çok ciddi bir şekilde çalışıyorlar. Galatasaray'ımıza yakışır, sonunda da şampiyonluğu getirecek bir kadro için eksiklerimizi tamamlayacağız, ifadelerini kullandı.